Değerli arkadaşlar merhaba. Bir, bir video ile beraberiz. Öncelikle deprem bölgelerinde yaşayan tüm kardeşlerimizin ve ülkemizin gerçekten Allah yardımcısı olsun. Umarım bu afetin yaralarını hep birlikte en kısa zamanda sararsın. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Afet bölgesinde görev yapan askerimiz, polisimiz, afad, sivil, kamu, özel tüm görevlilerden Allah razı olsun. Hepsine müteşekkiriz. Yaşanan bu deprem felaketi gerçekten Türkiye'ye yakışıyor mu? Bizim kaderimiz mi? Size birkaç örnekle düşüncelerimi anlatmak istiyorum. İzledikten sonra buyurun kararı sizler verin. Arkadaşlar bu depremler milyonlarca yıldır olan ve bundan sonra da olacak olan bir gerçek, bir realite. Türkiye'de, Uzak Doğu'da, Japonya'da, Tayvan'da ve daha pek çok ülkede yıllardır hep yaşanıyor ve yaşanacak. Böyle bir videoyu aslında yapmak istemiyordum ama televizyonlarda bazı açıklamaları izledikçe gerçekten kendimi tutamadım ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bakın arkadaşlar, size birkaç örnek vermek istiyorum. Ülkemizde yaşadığımız bu depremleri Japonya, Tayvan, Çin gibi pek çok ülkede insanlar neredeyse her yıl onlarca kez yaşıyorlar. Ama her seferinde yaralanmalar ya da çok az kayıplarıyla bu depremleri atlatıyorlar. Bu konuda dünyada en fazla kayıp veren ülke maalesef bizim ülkemiz. En son Japonya'da Sendai bölgesinde hatırlayın, yaşanan depremde ise Japonlar asıl kayıplarını bina yıkımları nedeniyle değil, tsunami nedeniyle yaşadılar. Yani deniz suyunun şehirleri basması yüzünden yaşadılar. Ve hemen bundan sonra ders çıkardılar ve o bölgede bir daha aynı tsunami nedeniyle su baskını olmasın diye yerleşim yerlerinin etrafına dev bariyerler inşa ettiler. Bizde ise her deprem felaketinde insanlarımız tonlarca betonların altında kalıyor ve umutla, acıyla kurtarılmalarını bekliyoruz. Ve hep aynı benzer açıklamaları duyuyoruz. Arkadaşlar şimdi gelelim bu videonun asıl konusuna. otuz beş yıl önce ilk defa Japonya'ya gittiğimde birkaç şey benim çok dikkatimi çekmişti. Bugünden söz etmiyorum bakın. otuz beş yıl öncesinden söz ediyorum. Bakın burayı iyi dinleyin. Size sadece gördüklerimden iki örnek anlatacağım. Binaların çoğunda ister iki üç katlı ister yirmi otuz katlı binaların camlarında bir şey dikkatimi çekmişti. Bütün camların içinde çizgi çizgi teller vardı. Yani arabalarımızın arkasında rezistans telleri var ya, aynı onlar gibi.
Önce pencere camlarını ısıtmak için mi yapmışlar diye düşündüm. Sonra anladım ki deprem anında camlar parçalandığında dağılıp insanların üzerine düşüp insanlar yaralanmasın diye camların içinde bu teller var. Bunu gördüğümde yani tam otuz beş yıl önce adamlarda bu sistem vardı. Allah aşkına önleme bakın arkadaşlar. Sonra bir şey daha dikkatimi çekti. Yüksek binaların, örneğin otellerin tuvalet ve banyolarını yekpare özel oda gibi yapmışlar. Sonra öğrendim ki bunları deprem anında sığınma alanı olarak düşünmüşler. O yüzden böyle yapmışlar. Deprem olduğunda hemen buralara gidiyorsunuz. Kafanıza tavan kaplama betonları düşüp yaralanmayasınız diye bu tuvalet ve banyolar korunaklı özel alanlar olarak özel malzemelerle yapılmış. Bir bakıma kaçış odası şeklinde düşünmüşler. Depremi hissettiğinizde hemen buralara koşuyorsunuz. Deprem geçene kadar bekliyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Şimdi kendime sorduğum bazı soruları hem size hem de bu videoyu tesadüfen denk gelip izleyecek tüm iktidar, muhalefet, belediye başkanı, kamu görevlisi, ilgili ilgisiz herkese soruyorum. Gerçekten en ufak bir art niyetim olmadan bir tespit yapabilmek adına hepimizin millet olarak düşünmesi adına soruyorum. Özellikle İstanbul'da biliyorsunuz her yer gökdelen dolu. Bu binaların hangisinde bir deprem anında bu tonlarca camın kırılıp insanların tepesine inmesini önleyecek, camların dağılmamasını sağlayacak? Bu şekilde Japonya'daki gibi içlerinde teller var. Şimdiye kadar hiç ben görmedim. Siz gördünüz mü? İnşaat yönetmeliklerimizde, özellikle ülkemizde deprem bölgelerinde bu tip dağılmayan camların kullanılması şartı var. Var mı? Soruyorum size. Ben bilmiyorum. Bilen varsa lütfen bu videonun altına yazsın. Devam ediyorum. Daha bitmedi. Siz Türkiye'de deprem nedeniyle özellikle İstanbul'da kentsel dönüşüm kapsamında yeni yapılan binalarda bu şekilde dağılmayan camlar gördünüz mü arkadaşlar? Hiç sanmıyorum. Ama açıklamalara baktığınızda belediyelerden tutun da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na kadar kentsel dönüşüm kapsamında ne kadar depreme dayanıklı bina yaptıklarını, daha ne kadar yapmaları gerektiğini durmadan anlatıyorlar. Herhangi birinde bu cam örneğini duydunuz mu? Hayır. Bu bile iktidarı ve muhalefetiyle hiç ayrım yapmıyorum bakın. Bütün kurumların, yetkililerinin daha dünyanın depremle mücadele için ne gibi tedbirler aldığından haberlerinin bile olmadığını göstermiyor mu? Allah aşkına bir düşünün. Bir düşünün.
Ülkemizde deprem bölgelerinde hangi şehirdeki yapılarda deprem anında her daire veya katta kaçış odaları gördünüz? Tek bildiğimiz fayansları şöyle, musluklar şu marka, kapılar şöyle, haksız mıyım? Bana birisi cevap versin. Hangi apartmanda, hangi rezidansta, hangi kamu binasında Allah aşkına söyleyin. Bakın size Japonya'dan sadece iki örnek verdim. Adamlar banyo ve tuvalet alanlarını bile buna göre dizayn ediyorlar. Daha bunlar gibi size pek çok örnek verebilirim. Adamlar ne tip tedbirler almış tek tek anlatabilirim. Ama bu video yetmez. Ben ne bir bilim adamıyım, ne bir kamu yetkilisi, ortalama zeka seviyesine sahip, dünyayı bilen sade bir Türk vatandaşı olarak sadece size Japonya'da gördüğüm örneklerden birkaçını anlatıyorum. Bunları bilmek için inanın uzman olmaya bile gerek yok. Televizyonlarda görüyoruz. Türkiye'de gayrimenkul fiyatlarının ve kiraların patlamasının en önemli nedenlerinden biri ve milyonlarca insanımızın birbirleriyle şu anda olduğu gibi mahkemelik olmasına neden olan yabancılara gayrimenkul satışından söz etmek istiyorum. Bu yabancılara pazarlanmak için yapılan lüks binalarımızda bile hangisinde bu önlemleri gördünüz? Göremezsiniz. Niye biliyor musunuz? Çünkü bizim, hiç kusura bakmasınlar, başta siyasetçilerimiz olmak üzere içimiz, dışımız, varsa yoksa bildiğimiz tek şey nedir? Bir düşünün. Bir düşünün. Pardon, ne dediniz? Evet. Aynen dediğiniz gibi. Rant, rant, rant. Japonya'da Kobe'de deprem oldu. Sanıyorum bin dokuz yüz doksan beş yılıydı. Japonlar pek çok kayıplar yaşadı. Niye biliyor musunuz? Yıkılmalar nedeniyle değil, gaz sistemindeki yangınlar nedeniyle. Hemen ardından adamlar bundan ders çıkardılar ve deprem anında gaz ve elektrik sistemini otomatik olarak kapatan sistemleri tüm yapıları zorunlu hale getirdiler. Yani elin adamı ne yapmış? Bu olaydan bir ders çıkarıp gereğini yapmış. Dünyada bu şekilde deprem bölgelerinde yer alıp da kaçak yapılara imar affı yapan tek ülke neresi biliyor musunuz? Maalesef bizim ülkemiz Türkiye. Aslında bu siyasetçilerimizin bir anlamda bize bakış açısını gösteriyor. Biz aslında onlar için sanki koltuklarının teminatını sağlayan oy verenler gibiyiz. Kanalımda bu düzen değişmeli diye bir video var. Linkini de koyacağım. İzlemenizi gerçekten arzu ederim. Ne, de, ne demek istediğimi orada anlayacaksınız. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminde deprem vergileri koydular ve daha sonra da bunu biliyorsunuz hep kalıcı hale getirdiler. yirmi üç yirmi dört yıldır bu paraları iktidar olarak topluyorlar. Bu paraları ne yaptınız diye sorduğunuzda hiç unutmuyorum. Eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek televizyonda bir konuşmasında genel bütçede kullandık, duble yollar yaptık demişti. Şimdi soruyorum, hangi duble yol kaybettiğimiz bu insanları geri getirecek?
Peki bu halk size niye bu paraları verdi? Deprem önlemlerinde kullanın diye vermedi mi? Hadi diyelim belediye başkanlarımızın, siyasetçilerimizin, yöneticilerimizin, mühendislerimizin öngörüsü, vizyonu yok. En azından bir kısmının. Bazılarını tenzih ediyorum, onlardan özür diliyorum. Olsaydı zaten ekonomiden afetlere, orman yangınlarına kadar bu kadar sıkıntıları ülke olarak yaşamazdık. Daha iki yıl önce Naci Görür hocamız Maraş bölgesine dikkat edin, burası çok tehlikeli dediğini ben televizyonlarında bizzat kulaklarımla duydum. Ya arkadaş bir bakın, elin adamı bu konuda ne yapmış? Ee, kopya çekmek de mi aklınıza gelmiyor? Her konuda durmadan en iyi biz biliriz diyorsunuz. Ülke olarak bu kadar mı öngörüsüz oluruz ya? Bunun için bilim adamı, profesör, akıllı yönetici olmaya gerek yok. Gidip bir baksanız, elin adamı ne yapıyor? Depremlerde neden bizdeki kadar çok can kaybı olmuyor? Bir bakın ya, bir bakın. Peki sonuç ne oluyor? Her zaman olduğu gibi insanlarımız hayatlarını kaybediyor. Yine en son en çok kullandığımız kelime kader ve toplumsal yardım çabaları. Tabii bunlar olmalı. Türk halkının en büyük hassasiyeti bu konularda birlik olmak. Dünyada hiçbir millet Türk halkının bu konuda eline su dökemez arkadaşlar. Ama bu işi çözmüyor. Asıl olan önlem, bilim, öngörü. Haksız mıyım değerli arkadaşlar? Allah aşkına söyleyin. Tek suçlu müteahhitler. Peki onlara bu inşaat iznini veren belediyeler, imar iskan müdürlükleri, imar afları ve bunlar için reklam yapanlar nerede? En günah kesim, en günahkar kesim arkadaşlar aslında bunlar. Bunlara şimdiye kadar siz hiçbir ceza verildiğini gördünüz mü? Göremezsiniz arkadaşlar. Koskoca Marmara depreminde bile tek suçlu adı Veli Göçer olan bir müteahhit oldu. Muhtemelen o da soyadı nedeniyle ceza almıştır. Burada konuşmak istemiyorum. Ama hepimiz imar, iskan ve yapı denetimi konularında bu ülkede rant söz konusu olduğunda kimlerin suçlu olduğunu bal gibi biliyoruz. Burada bu videoyu izleyip beni suçlamak, eleştirmek isteyen ve bu videoyu sanki hükümete eleştiri gibi algılayanlar var ise kendilerine de bir sözüm var. AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik'in yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Yeni Şafak gazetesinde yayınlanan yazısını bir okusunlar. Sayın Çelik o zaman Ecevit hükümeti için ne demiş? Bakın aynen okuyorum. Türkiye yönetilemiyor ve yönetemeyen, yönetmesi mümkün olmayan bir mekanizmanın yönetiyormuş gibi yapması binlerce cana mal oluyor. Eğer bugün birilerinin fiyakası bozulmasın diye söylenmesi gerekenleri milli birlik ve beraberlik nutuklarının altında ezilmesine göz yumarsak, bugün susarsak bu çarpık mekanizma yüzünden yüzlerce insan ebediyeten, sus, ebediyeten susmasına ortak olacağız. Aynen böyle demiş. Aslında çok doğru söylemiş.
Ama aynı Sayın Ömer Çelik aynı sözleri yirmi bir yıldır deprem vergisi alan kendi partisi ve hükümetine de şimdi bu şu yaşanan felaketten sonra da söyleyebilecek mi? Gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar, başka ülkelerde afetler olduğunda bunun adına tedbirsizlik, sorumsuzluk ve eksik önlemler diyorlar. Ve bir bakıyorsunuz o ülkelerde sorumlu makamda olanlar derhal istifa ediyor. Peki bizde? Bizde olduğunda ise ne oluyor? Hep aynı kelimeleri duyuyoruz. Kader, kader, kader. Allah ülkemize bir daha bu acıları yaşatmasın. Hepiniz sağlıcakla kalın değerli arkadaşlar.